Bugünler durun be. Sen Avatar World gizemleri göstereceğim size. Bütün gizemleri gösteremem çünkü o zaman videoyu yapamıyorum. Çünkü videoyu gönderemiyorum YouTube'a. Ondan ondan, ondan çok gizem gösteremiyorum. Değil mi size? İlk gizem olsun. Ama ben bunları yaptım. Bakın ben bunları yaptığım için ve tekrarlayacaksınız. Tekrardan yap yapamam. O yüzden izletmek istemiyorum ondan. Göstereceğim size. Önündekini bırak. Şunu da almışım, bitirmişim. Şimdi bunların oyuncakları var. Bunu oyuncaklarını aldık zaten, bulduk. Bunu oyuncağı Tarsus'ta. Bakın. Nerede? Burada. Bunun içinde. Böyle az kapat az kapat yapmanıza gerek yok. Ben öylesine yaptım. Direkt kasıyordu, çıkıyor zaten. Şimdi, şimdi, şimdi diğerinde. Şimdi tekrar anaokula götürüyoruz. Onu veriyoruz. İşte o kurbağayı veriyoruz. O kurbağayı veriyoruz. Sonra bunun su bolludur, budur. Bunu nasıl yapacağınızı düşün. Düş. Mesela bu da kolay aslında. Dur, neydi? Neredeydi o? Heh. Böyle yapmanız gerek. Tamamen böyle yapmanız gerek. Bu şekilde verirseniz bak. Nasıl yapacağınızı göstereyim.
Unuttum. Heh. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra geliyor. O yüzden de veriyorsunuz tekrardan. Suda veriyorsunuz. Şimdi suda hazır, su gözü kapalı oldu. Bu değil, bu. Su timsahı oldu onu. Bakalım. Ama bu gizemi yaptıktan sonra en son pijama geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Pijama geliyor. Ben de bilmiyorum. O kadar uğraşıp pijama geliyor. Neredeydi bu? Su ikinci kattadır ya. Bak bu da bozdum arkadaşlar. Biz bozmayın. Ama bunlar çok güzelmiş. Neyse. Böyle yapacaksınız. Dur. Yanlış yaptım. Ondan sonra kendisi böyle bir şey yapıyor. Ondan böyle yapınca sonunda su kalede suyun olduğu yerde bir ses çıkıyor. Onu da alıyorsunuz. Su bebeği veriyorsunuz. Yani su bebeği veriyoruz. Tamamen su bebeği. Su bebeği veriyoruz. Bu oyuncak sıkıyor. Su bebeğiyle oy oyuncak sıkıyor. Ondan Şimdi üç tane kaldı. O da bu, bu tilkiyi bu tilkiyi yaptı size. O da tam şurada. Suda size suda izleride asık oluyor hep. Suda asmanız gerek. Bazen asık olmayabilir. Suda asıyorsunuz, sonra tilki sıkıyor. Tilki o yüzden. Sonra onun su bebeği vereceksiniz. Bu bebek. Tek bir gizem sözlük ya. Arkadaşlar bütün gizemleri gösteriyorum. Üç gizem göstereceğim. Şurada da. Burada bir yerlerde sıkıyor bak şurada. Tavşanın yanında sıkıyor. Şimdi o güneşli son olanı da veriyorsunuz şurada. O gösterdiğim tavşanı pembeyi veriyorsunuz kızım. Son olanı da okulda. Otursa da bir de bir sınıfa oturma. İşte de bak su salı ona geldi sıkıyor. Bunun içinde de tabii sular var. Gizem bitti. Diğer gizeme geçiyor.
O da doktor yeri. Burada bir anahtar var. Görüyorsunuz değil mi? Anahtarı buraya sokup o da o şeyi sıkıyor. Hemen iki tane anahtar sıktıysa birisi burada, birisi orada. Şimdi diğer anahtar yerini de göstereceğim. Bakın sonu biliyorsunuzdur. Bakın. Son şurada çiçekleri sulayarak sulamanız gerek. Ondan sonra da size sıktırıyor. Ondan sonra size bir şey sıkıyor. Bir blokun bir kertenkele sıkıyor. İşte. Sonra onu sonra onu bir şey yapmayacaksınız. Ay suladım.